Sağ tarafta küçük bir tuşu var. Evet arkadaşlar, yeni videomuzdan herkese selamünaleyküm. Öncelikle bugün 2023 model Peugeot 3008 aracımızla beraberiz. Hava bayağı yağmurluydu. Yağmurun dinmesini de bekledik tanıtım videosu için. Bu videodan sonra da aracın yakıtıyla alakalı vlog tarzında video çektik. Bu videoda yayında olacak. O yüzden bizleri takip etmek için abone olmayı, bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Siz bu fiyata bu aracı tercih eder misiniz? Bunun yerine ne alırdınız? Yine bunları yorumlarda belirterek sıradaki aracımızı beraber de seçebiliriz. Şimdi aracı kısa tanıtımına başlayalım. Aracımız zaten bildiğiniz üzere Peugeot 3008 2023 model. Aracımız sıfır. Bu şekilde yakıtları da dizel bu arada, onu da söyleyeyim. Yakıtı dizel. C segmenti SUV tarzında bir aracımız var. Dizel 4 silindirlik bir motora sahip. 1.5 BlueHDI Allure paket EAT8 şanzımanımız var. Aracın dışındaki detaylarla beraber başlayacağız. Şimdi biliyorsunuz ki bu aracın tasarımı birçok kişi açısından çok hoşa giden bir tasarıma sahip. Çok farklı bir tasarıma sahip. Peugeot zaten yeni tasarımlarında birçok yeniliğe imza atmış bir marka. Bu yüzden dışındaki tasarımıyla beraber başlayalım. Özellikle eski kasasından farkları neler? Bunlarla beraber söyleyeyim. Öncelikle bakın şurada keskin hatlı bir ön far var. Ve alt kısmında da kesik çizgileri mevcut. Bu şekilde kesik çizgileri var. Yine aslan dişi burada. Aslan dişi mi dersiniz, pençesi mi dersiniz? Birçok kişi farklı şeyler kullanıyor. Bunun yanında devam edelim. Aracımızın yine sis farı zaten gerek duymuyor çünkü farın içinde bulunuyor. Onun da bilgisini vereyim. Kaput kısmına gelelim. Kaput kısmında bu kısımlar, kaputun yanındaki kısım piyano bilek. Yine orta kısmına da krom detaylar mevcut. Kalitesi de gayet güzel duruyor.
Üst kısmına geçtiğimizde yine cam çerçevesi tamamen krom. Tavana doğru gidiyor krom. Yine üst tarafta piyano bilek detaylarla beraber gayet güzel bir görünüm sağlıyor. Aracımızın rengi de bu arada gri. Kum grisi olarak da geçiyor. Şimdi Allure paketin GT paketten farklarını da sizlere aktaracağım bu videoda. Öncelikle tabii ki de şu farlar. Farlarımız GT pakette biraz daha kesikli ve 3 boyutlu. Bu kasada ise yine Allure pakette gelmeyen tabii ki de egzoz çıkışları var. Egzoz çıkışları da yine krom detaylarla beraber gelebiliyor. Sonradan taktırabiliyorsunuz bunu da. Araba bu arada çok kirli çünkü bakın şöyle göstereyim, bayağı yağmurluydu hava. O yüzden yıkamaya da fırsatımız olmadı. Bu şekilde hazır yağmur yağmıyorken sizlere bu aracın tanıtımını yapmak istedim. Şimdi aracımızın özelliklerinden devam edelim. Şimdi EAT8 dedik. 8 ileri vitesi var. Önden çekişli aracımız 4x2, 4x4 yok. Onun da bilgisini vereyim. Üst kısmında yine tavan barı krom detaylarla beraber devam ediyor aracın. Yine farın bu kısmı bakın piyano bilek far karartma işlemi uygulanmış gibi duruyor, gayet güzel. Yine orta kısmında piyano bilek detaylarla beraber devam eden bir tasarımı mevcut. Bu şekilde aracımız, şöyle tavandan da göstereyim. Bakın cam tavanımız da mevcut araçta. Gayet geniş ve güzel, içi de bayağı ferah duruyor. İç kısma geçtiğimizde de daha doğrusu sizlere aktaracağım bunu da. Aracımızın azami sürati 189 km ile sınırlandırılmış gözüküyor. Sıfırdan 100 ile 11,5 saniye olarak fabrika verisinde yer alıyor. Aracımızın yakıt verisine şehir içinde 4,5 litre demişler 100 kilometrede. Ben yaklaşık olarak 6-6,5 civarını gördüm. Şehirler arası yolda da 4 litre olarak vermişler. Ben de nereden baksanız 5,5-5 arası gördüm şehirler arası yolda. Onun da bilgisini vereyim. Aracımız 5 koltuk bu arada, 7 koltuk değil, onu da söyleyeyim. 5008'lerde 7 koltuk seçeneği var. Aynı zamanda aracımızın 300 Nm'lik bir torka sahip ve hızlanması da şanzımanla, EAT8 şanzımanla gayet güzel ve kombinasyonu da gayet iyi olmuş. Aracımızın şimdi bagaj kapasitesine gelelim. Şöyle aracı ilk başta ben bagajını açayım. Bu arada ayaktan açma falan yok. Otomatik bagaj yok. Bunların da bilgisini vereyim. Bunlar hep GT pakette gelen. Size şimdi selamlamasını falan da göstereceğim. Bu pakette birlikte gelen. Bagaj hacmimizi söyleyeyim size. Bagaj hacmimiz 520 litrelik bir bagaj kapasitesi var araçta. Lastik ölçülerimize geleceğiz şimdi. Daha doğrusu şimdi ilk başta ben size şeyi göstereceğim. Aracın lastik ölçüleri 225, 55, 18 fabrikasyon jantlarla beraber geliyor. Fabrikada Continental marka lastik kullanıyor. Onun da bilgisini vereyim.
Yine bakın şu dikiz aynasında bile piyano bilek detaylar kullanılmış. Masraftan kaçınılmamış bir araç. Onun da bilgisini vereyim. Birçok şey opsiyon olmasına rağmen araçta, özellikle de eski kasalarında mesela bu kadar opsiyon kullandırtmıyorlardı. Çünkü zaten dolu geliyordu. Sadece iç kısımda eleştireceğimiz bazı noktalar var. Tabii onlar da çoğu kişinin belki de eleştirebileceği noktalar. Şöyle amortisörümüz de yeni olduğu için iki elle kapatacağım. Bagaj da bayağı sert kapanıyor şu an. Araç yeni olduğu için. Evet arkadaşlar, videomuzu da bu arada sizlere zorlu şartlarda çekiyoruz. O yüzden lütfen bizlere abone olup yine destek olmayı unutmayın. Şöyle iç kısma geçmeden önce dışarıdan yine aktaracağım bilgiler olacak size. Aracımızda yine net ağırlığımız 1,5 tona yakın bir ağırlığı var. Şöyle taşı kenara çekeyim. Yüksekliği 1 metre 600 santim, genişliği 1.8, uzunluğu da 4,5 metreye yakın bir uzunluğu var aracın. Gayet geniş içi de bu arada. İç kombinasyon da gayet güzel. İçeride kumaş koltuklarımız var. Deri koltuklar GT pakette geliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bu şekilde aracımız 130 beygirlik bir araç zaten. Onun da bilgisini verdik. Şimdi isterseniz iç kısma geçerek aracın iç kısmından devam edelim. Şimdi aracımızın iç kısmında şöyle açayım. Zaten şöyle gördüğünüzde bakın şöyle. Şuralara su geldi. Onun da bilgisayarın normalde siyah renk, bakın şu renkte. Burayı temizleteceğiz. Şimdi aracın bu kısmında kumaş kullanılmış, bakın şöyle. Şimdi bu kumaşın detayları nereye kadar gidiyor diye sorarsanız bakın koltuklardaki şöyle mavi dikişli koltuklarımız var. Yine burada da kombinasyon devam etmiş. Burada da sanki bir karbon havası vermişler. Aslında diğer tarafta daha iyi göstereceğim. Şimdi isterseniz oturayım araca ve diğer tarafı göstereyim. Bakın burada daha net belli oluyor. Bu taraf temiz çünkü. Aracımızda karbon detaylar böyle bu şekilde ön göğüsten devam ediyor. Yine ortadan devam ederek bu kısımda sonlanıyor. Arka kısmımız da yine bakın şuradan bu şekilde gayet güzel bir dokunuş yapmışlar. Daha doğrusu şimdi aracımızın bir diğer özelliğine gelelim iç kısımdan. Şimdi bir diğer özellik de gerçekten şu krom detaylar. Krom detaylar araca premium hava katıyor. Yine havalandırma menfezlerimizde. Bakın burada piyano tuşlarımız var. Piyano tuşlarından ekranı yine yönergesini sağlayabiliyorsunuz.
Ve yine klima menfezlerimiz, yine yan tarafa doğru uzanan krom detaylarımız mevcut. Bu da gerçekten inanılmaz bir premium hava katıyor araçlarda. Biliyorsunuz zaten aracımız zaten iCockpit teknolojili. iCockpit direksiyonumuz mevcut. Zaten Peugeot'un artık birçok güncel aracında kullandığı kokpiti bu. Gayet hassasiyet de çok güzel. Ben çok beğendim. İlk kez kullandık bu arada bu aracı. İlk kez sürdük. İlk kez daha doğrusu kullanmak nasip oldu böyle. Şimdi aracın şöyle direksiyonuna geldiğimizde bakın şöyle kahverengimsi bir dikiş detayları var. Spor detay var. Yine bakın şurada ortası boş. Artık iki şekilde şöyle. Bu size garip gelebilir ilk başta, bana da garip geldi. Çünkü aracı şu şekilde kullanmak isteyenler oluyor bazen. Bana şöyle burada direk olmaması biraz garip geliyor. Şimdi aracımızı isterseniz bir çalıştıralım. Aracımızı çalıştırdıktan sonra yine detaylarla beraber devam edelim. Start stop tuşumuz burada, bastım. iCockpit'imiz açıldı. Bu arada ses sistemi de gayet güzel. Yine burada fokal ses sistemiyle gelen paketimiz var. O da GT'de geliyor. Fokal ses sistemi. Bunlar hepsi opsiyon. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi kadranımızdan bahsedeyim. Hayalet kadranımız var zaten. Hayalet kadranımızda görüş açısı nasıl diye soranlar çok olacak biliyorum. Aslında bu sürüş açısına göre değişen bir şey bence. Ben mesela bu ekranı görürken burada zorlanmadım. Yine size bakın şöyle göstereyim. Şurada direksiyon yönergesinde şöyle göstereyim, daha rahat olacak hatta. Bakın buradan bastığınızda şöyle gördüğünüz gibi kadranlar açıldı şurada. Yine buradan da ekrandan kontrol edebiliyorsunuz. Buraya geldiğimde burada kadranları seçmiştim. Bakın kadranlara döndü. Yine burada sürüşe seçtiğimde şöyle bir animasyon yapıyor ve sürüşe geçiyor. Yine hızımız solda, devir saatimiz de sağda yer alıyor. Yine bu şekilde geldik. Asgari olarak bir seçeneğimiz var. Asgari seçeneğimizde de bakın bu şekilde sade bir görünüme kavuşuyor. Burada bu arada özel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın özel seçeneği var burada. Özel seçeneğinden isterseniz bakın burada yakıt verisi. Diğer tarafta yine kişiselleştirebilir alanlar var. Dokunmatik ekranda seçim, yani buradan seçim yaparak oraya yansıtabiliyorsunuz. Yakıtımız da yine en sol tarafta yer alıyor. Yine aracın mesela sıfırlamak isterseniz sağ tarafta küçük bir tuşu var. Aracın parlaklığını arttırmak isterseniz de yine buraya basarak bakın şöyle alt tarafta da iç ambiyans var bu arada.
Şöyle bastığınızda alt taraftaki ambiyansı aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel detaylar var. Pedal shift'lerimiz var. Her zaman gibi pedal shift'lerin de görüntüsü gayet güzel. Krom detaylar kullanılmış. Şimdi alt tarafta yine piyano tuşlarımız var. Piyano tuşlarımızın alt kısmında ne işlevde yaradıklarına dair bilgiler var. Şimdi mesela örneğin müzik kısmına geldiğimde zaten bu ekran açılıyor. Klima yerimiz yine bastığımızda burada mevcut. Buradan da nereyi istersek o taraflara yönergesini sağlayabiliyoruz. Buradan off tuşuna bastığımızda da yine aktif hale dönüşmüyor. Daha doğrusu aktifsizlik hale geliyor. Şimdi bunun da yanında aslında şu hassasiyetlerle bahsedeyim size. Ekranın hassasiyeti gayet güzel. Herhangi bir kasma yok, herhangi bir gecikme yok. Gayet güzel şekilde ekran konumlandırılmış. Yine burada navigasyonumuz var. Navigasyonumuz da yine aynı şekilde bastığınızda burada bağlanılıyor. Bu da nasıl oluyor? Burada USB girişimiz var. Bakın USB portumuz var. Burada da yine LED'imiz olduğu için geceleyin gerçekten çok güzel bir görüntü sağlıyor mavi renkte. Burada şöyle şurada göstereyim size. Buradan basıp tekrar buradan navigasyon seçeneğine erişim sağlayabiliyorsunuz. Burada aracımızın durumunu görebiliyoruz. Örneğin start stop ben genelde kullanmayı tercih etmiyorum. Off seçeneğini alıyorum. Park yardımı aktif. Düşük hava algılama sisteminin sıfırlanması. Tekerlek patinaj önleyici aktif örneğin. Yine kontrol tuşumuz var. Bakın şurada aşağı doğru indiğimizde zaten bunlar var. Araç parametrelerimiz var. Park etme, farlar, konfor, güvenlik. Park etmeye bastığımızda aynanın katlanmasını önleme mesela kapalı. Geri vitesle devreye giren arka cam sileceği kapalı. Ben bunları sevmiyorum. Farlara geldiğimizde refakat aydınlatması, karşılama aydınlatması var. Şimdi karşılama aydınlatması çok güzel bir şey. Refakat aydınlatması da güzel bir şey. Karşılama aydınlatmasını şöyle aktif hale getireyim ben hatta sizin için. Konfora geldik. Konforda hafif iç aydınlatma açık. Kilitlerin açılması yalnızca sürücü kapısı aktif değil. Güvenliğe geldik. Güvenlikte aktif safety brake var. Hız değeri önerisi, trafik levhası tanıma ve sürücü yorgunluk uyarısı seçenekleri var. Ben pardon şöyle geleyim. Trafik levhası tanımamız kapalı ve sürücü yorgunluk uyarısı kapalı. Çünkü benim dikkatimi çok dağıtıyor burada. Bakın şöyle levhada gösteriyor. Yine burayı ben aktif kadranları değiştireceğim. Kadranları alacağım. Kadranlar gayet güzel duruyor çünkü bu araçta. Geçişi de gerçekten müthiş yapmışlar ya. Şimdi bu şekilde sürüşe daha doğrusu geçeyim.
Gayet güzel bir devir saatimiz de var zaten valla. Yani gerçekten benim çok hoşuma giden tasarımlar yapıyor son zamanlarda özellikle. Şimdi şöyle müzik yerimize gelelim. Alt kısımda yine bakın klimamız var. Klima seçeneklerimiz. Kapı kilitleme yerimiz yine burada. Alt kısımdaki piyanolarda. Bu kısımlar boş. Şöyle göstereyim, boş. Yine buradan da ayarlama yapabiliyorsunuz. Şimdi burada sürüş modlarımız da var. Sürüş moduna bastığımızda bakın şöyle göstereyim geniş açıda size. Sürüş moduna bastığımızda yine ekomuz var. Kum modu, çamur modu, kar modu olarak devam ediyor. Bütün seçeneklerimiz var. Hatta spor modumuz var. Spor modunda örneğin kadran kırmızıya dönüyor. Bu şekilde güzel bir tasarımı var aslında. Gerçekten çok güzel duruyor bu arada ya. Mesela Eko'da aynı kaldı. Kumda mesela bakın şöyle. Sağ taraf kırmızı oldu. Çamurda yine aynı şekilde. Kar modunda yine aynı şekilde. Ben bu arada bu aracı normal şekilde kullanıyorum. Normale gelelim ve bu şekilde kalsın. Şimdi aracın yine dışarıdan size aydınlatmasını falan seçenekleri göstereceğim. Bakın burada yokuş kalkış desteğimiz var. Elektronik el frenimiz ve Peugeot'un yeni nesil arabalarında kullandığı yine vitesimiz, yeni nesil vitesimiz burada mevcut. Şimdi bu şekilde aracımızı burada bakın telefonumuz da var. Telefon, Bluetooth'tan telefonlara falan bağlayabiliyorsunuz. Zaten bunları artık saymıyorum. Bütün araçlarda genelde mevcut. Şimdi şu üst kısımdaki detaylara geleyim ben sizin için. Burada bence en büyük hataları şunun LED olmaması. Aslında bu araçlarda artık LED kullanılmaması lazım. Bakın mesela örneğin üst kısımlarda tamamen LED kullanılmış. Yine burada da aynı şekilde. Şöyle yan taraftaki yine aynalı güneşliği açayım. Burada da yine halojenimiz karşılıyor. Yine şu dikiz aynamız örneğin artık bu modellerde gerçekten krom dikiz aynası gelmesi lazım. Özellikle şu iç mekan tasarımı ile beraber krom dikiz aynası daha güzel duracaktır. Bu şekilde iç kısmımız. Şimdi en büyük eleştiri olduğum konu tabii ki de bu koltuk. Örneğin 2013 Peugeot 508 de var bizde örneğin. Yani bunlar elektronik yapılmış. Yani mesela Allure en dolu paket bir araçta bence bunların da elektronik olması lazımdı. Arka kısma geçelim. Yine arka kısımda yan tarafta oturan kişinin biraz daha arkaya çekmesine kaynaklı. Yoksa mesela bakın şu diz mesafesi bu şekilde. Gayet açısı güzel. Mesela buradaki yine detaylar da gayet güzel. Kumaşımız var burada. Koltuklar kumaş bu arada, GT pakette yarı deri yarı kumaş olarak geliyor. O da gayet güzel bir seçenek. Çünkü sıcak havalarda sizin de terlemenizi engelliyor. Bu şekilde aracımız 3008'de tanışmış olduk. Şimdi aracın start stop düğmesine basıp kapatarak sizlere dışarıdan aydınlatmasını göstereceğim.
Evet. Şimdi bunu kapattık ekranı. Evet, kapattık. Şöyle bir kapanış yaptı. Şimdi dışarıdan size aracın görüntüsünü göstereceğim. Bu karşılama neymiş? Herkes de buradan görmüş olsun. Ama karşılaması da gerçekten çok hoşuma gitti ya. Şimdi şöyle bir kapatayım aracı önce. Şöyle gündüz ledlerimiz yanıyor. Bakın şöyle. Bu şekilde güzel bir karşılaması var. Şöyle yine tekrar açtığımızda karşılamasını görüyorsunuz. Anahtarımız zaten klasik Peugeot anahtarı. Bizim 508 diğer aracımızda da bu anahtarın neredeyse birebir aynısı oluyor. Farlarımızı buradan basılı tuttuğumuzda bakın şu şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Arka kısma gideyim. Hazır farları da yakmışken. Bu arada farları da yine kumandaya basarak da kapatabiliyorsunuz. Bakın farları bu şekilde. Biraz daha 3 boyutlu bir tasarımı var. Ama mesela daha ince bir tasarım var GT pakette gelen. Mesela şöyle göstereyim yine. Buraya basılı tuttuğunuzda tamamen kapatıyor. Bu şekilde güzel bir özelliği de var. Cam tavanımızın yine iç mekanda şöyle ambiyans aydınlatması var. Yine mavi renkte. Peugeot mavi rengi çok seviyor ya. Gayet içi de çok ferah. Onun da bilgisini vereyim. Aileler gönül rahatlığıyla alıp binebilir de kullanabilir de. Bu şekilde 3008 aracımızı noktalamış olalım. Bizlere abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Şöyle sizlere karşılamaya ve beraber aracımızı noktalayalım. Abone olmak için bizlere destek olun lütfen. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Bu arada bu aracın fiyatı şu an 1 milyon 700 bin lira civarında. Bu arabanın yine bu paraya tercih etseydiniz hangi aracı alırdınız? Yine bunları yorumlar kısmında şöyle aşağı kısmına doğru gösterip bizlere destek olabilirsiniz. Hem de fikirlerinizi beyan edip sıradaki aracımızın belki de sizin istediğiniz bir araç olmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizlere destek olmayı unutmayın.